Selamünaleyküm değerli yatırımcılarımız. Evren Gayrimenkul tarafından emsalsiz kiralık dükkanımız. Enes Yapı 2 sitesinin altında. Zemin birinci kat ve depomuz, bodrumumuz, içinde lavabosu vesaire bulunmaktadır. Bu güzel lokasyondaki dükkanımız için bizi arayabilirsiniz. Lavabomuz, depomuz, bodrumumuz, ve asma katımız. Birinci katımız. Merhabalar değerli takipçilerimiz, değerli yatırımcılarımız. Enes Yapı 2'de Asmalı ve bu depolu dükkanımız kiralıktır. Detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz. Şöyle sağ solu göster.
Sona kadar yürüyebilirsin. Yürü, yürü, yürü. Şu anda zemindeyiz. Zeminde daha üst ve tuvaleti bulunmaktadır. Dön, dönüver. Şu şekilde bodrumu göster, depoyu göster. Yürü, yürü. Yeter, yeter. Gel. Asma katı. Şu şekilde gösterebilirsin. Mesela gösterebilirsin. Yeter.